Gamer Gang'den herkese selamlar. Deep Not'un yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Biz tabi burada şimdi söylemeden olmaz. Kısa bir konuşmanın ardından aslında bir video çekiminde hata olduğunu fark edip tekrar başlıyoruz. O yüzden bir tekrarlama gibi olacak bizim için. Deyip ilk konudan direkt başlıyorum o zaman. Şimdi ilk konumuzda az önce bahsetmiştik.
Hı hı.
Siz orayı duymadınız. Şimdi muhtemelen çok farklı şeyler söyleyeceğiz. EA'in, daha doğrusu EA Sports'un isim değişikliği yapma ihtimali olduğu durumu. Bu da şuradan ortaya çıktı. 2022 ya da 23 çok emin değilim. FIFA'nın EA ile partnerliği bitiyor. Bu partnerliğin bitişinde de EA Sports Başkanı Ken Webber FIFA 2022 lansmanında bir açıklama yaptı. Bu açıklamada da ileriye baktığımızda EA Sports futbol oyunlarında bir isim değişikliğine gidebiliriz gibi bir açıklama yaptı. Bu açıklamada aslında FIFA ismi oyun dünyasına kalkıyor mu gibi bir soru işareti oluşturdu.
Hı.
Öncelikle ne düşündüğünü öğrenmek istiyorum bu konuda tekrar.
<chuckles> Yani, FIFA'nın isminin oyun dünyasından kalkıyor olması şöyle, büyük ihtimalle anlaşma sıkıntıları var dediğimiz gibi, hani, dediğimiz gibi <chuckles> FIFA'yla demediğimiz gibi FIFA'yla anlaşma sıkıntıları olmuş olabilir.
<laughs> Demediğimiz gibi.
Anlaşma konusunda sorun çıkmış olabilir ve bu sebeple onlardan ayrılmak istiyor olabilirler. Tamamen anlaşılabilir bir şey eğer öyleyse. Sonuçta oyunu yapan hâlâ EA olacak ve oyun kalitesinin çok fazla FIFA'ya bağlı olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani isminin değişmesi
Hatta bence yani isim hakları verme dışında herhangi bir noktasında yani bakmıyorlardır bile. Hiç ihtimal vermiyorum.
Bir ihtimal, evet. Ha, aynen. Onun için para veriyorlar zaten, hani, ekstra parayı biz de onlara vermiş oluyoruz aslında oyunu alırken. Öyle bir sıkıntı da var. Belki o da kalkacaktır. Şey yapmadan konuşması zor ya. <chuckles> Daha önce söylediğimiz gibi.
Her şeyi unutup tekrar konuşmaya çalışmak evet biraz zor.
<chuckles> Evet, neyse, şey konusunda, hani, oyuncuların ismi kalacak mı eğer FIFA giderse? Esas, hani, EA'in kaybedeceği şey eğer takımların ve oyuncuların ismini FIFA altı, yani bu spor şeyi altına bağlayan ekip FIFA'ysa oyuncuların isimlerini, takımların ismini koyma hakkını da kaybetme ihtimali var. Bu sebeple farklı bir spor oyunu, tamamen farklı bir spor oyunu çıkartmak zorunda kalma ihtimalleri de var.
Hı hı. Yani 22 için bu geçerli değil zaten. 22'de bir problemimiz yok ama şimdi FIFA 23 geldiği zaman şöyle bir şey oluşabilir yani.
<unintelligible> Ya da M23'se artık.
Ya işte yani EA Sports 2023 geldiği zaman şöyle bir şey oluşabilir.
Hı hı.
Yani atıyorum dünya takımlarından takımlar olamayacak. Atıyorum Galatasaray olmayacak da değiştirerek öyle ufaktan bir şeyler değiştirerek yapacak.
Kırmızı aslanlar.
Mesela Kırmızı Aslanlar olacak. İşte oyuncular yerine de farklı bir isimler olacak gibi. Hani yine aynı takımlar, yine aynı oyuncular olur.
Kendi <unintelligible>
Görselleri bile aynı olur ama aynı ismi aynı takım ismini veremeyebilirler. Ama tabii burada yine şeye geliyoruz. Bu isimlerin, yani takımların ve oyuncuların bağlama işini FIFA mı yapıyor, EA mi yapıyor onu bilmediğimiz için burada aslında çok da doğru olmaz net bir yorum yapmak ama böyle bir olasılık var FIFA 2023'te, daha doğrusu EA 2023'te.
Hı hı. Aynen. Planlarını yakın bir zamanda büyük ihtimalle söyleyeceklerdir EA.
Hı hı.
EA, hani, şey yapmaz bu konuda, hani, gizli kalalım, şey yapalım. Sonuçta nasıl bir planları varsa, ne şekilde yapmayı planlıyorlarsa çıkmasına yakın değil de planları tamamen oturduktan sonra söyleyen bir firma.
Hı hı.
Şey değil yani, bizden saklayacak bir şey olacağını sanmıyorum bu konuda. Bunu büyük ihtimalle FIFA'yla başlatacaklar bu arada. Daha sonra diğer spor şeylerine de uygulamaya çalışacaklar anladığım kadarıyla.
Hı hı. Yani para harcamamaları mantıklı aslında. Yani şöyle bakarsan, yani Battlefield diye bir seri oluşturuyorsun ve kimseye herhangi bir telif ödemek zorunda değilsin.
Hı hı.
FIFA o, yani şöyle FIFA'yı da mesela 1993'te o partnerliği oluşturmuşlar ve 93'ten beri aslında FIFA ismi EA ile birlikte birleşmiş bir yapı. EA buradan FIFA'yı çıkarttığı zaman EA, sen de bir öncekinde söylemiştin. Çok bir şey kaybetmez çünkü EA'in artık oturttuğu bir standart var ve çıkardığı oyun ne olduğu belli.
Hı hı. Sistem.
O yüzden aslında burada EA çok bir şey kaybetmez ama oyuncu ve takımları kaybederse çok şey kaybeder.
Hı hı.
O kesin.
Evet, o ya, isimleri kaybederse oyuncu kitlesinin büyük bir çoğunluğunu kaybedecektir sırf isimleri kaybettiği için. Ama, hani, oynanış şekli zaten FIFA her FIFA'da daha da iyi oluyor. Görselleri her FIFA'da daha da arttırıyorlar.
Hı hı.
Yani, sonuçta oyunu yapan EA ekstra FIFA'ya para vermeden gene aynı oyunu yapacaklardır.
Hı hı.
Hatta daha bile iyi yapabilirler. Çünkü, hani, kaynaklarının çoğunu oyun yapan gruba harcama ihtimalleri var bu şekilde.
Burada şöyle bir detay da var. Şimdi EA Sports FIFA'ya bir belli bir miktar doğal olaraktan bir para ödüyor bu ismi kullanabilmek için. Şimdi bu ismi kullandığı, ya o arada verilen para aslında EA için bir gider. Bu gideri çıkartmak için de aslında oyun fiyatları biraz yüksek. Yani oyun, daha doğrusu dünya oyun fiyatları da çok yüksek değil ama Türkiye'de ciddi anlamda yüksek. Az önce bakmıştık, Steam satış fiyatı 450 liraya yakın bir şeydi.
420.
420 lira. PlayStation satış fiyatı da 650 lira olması gerekiyor. Şimdi bu fiyatlar Türkiye için çok anormal fiyatlar. Evet, seveni her türlü alıyor. Zaten almak zorunda bırakılıyor vesaire ama yani bu fiyatlardan belki düşüşler olabilir bu partnerlikten ayrılmakla beraber. Çünkü yani ciddi bir masraftan kurtulmuş olacak aslında EA bununla beraber.
Bu arada şeye de baktım şimdi, Kanada fiyatına da baktım. PlayStation'da $80. O bile az değil yani düşünürsen oyunlar
PlayStation'a 80 dolar. Evet, 650 lira falan o zaman. Doğru söylemişim şeyi.
40-50 arası oluyor, hani, çoğu oyun yeni gelen oyunlar bile burada.
Yani o zaman bayağı normal bir fiyat, doğru söylüyorsun.
80 aslında bayağı yüksek.
Yani böyle de bir detay var. O yüzden o oradan belki bir şey gidebilir ki yani PES'in yaptığı hareketle, yani PES çok ucuz bir oyundu evet. Ama şu an e-futbolla birleşerek ücretsiz oldu. Aslında PES diye bir şey de kalmadı. E-futbol artık adı. Ve ücretsiz bir oyun haline geldi. Evet, grafikleri biraz daha kötüleşti. Daha az uğraşılan bir oyun ama yine de FIFA'nın tek rakibiydi ve böyle bir adım attı. O yüzden belki EA Sports'un böyle bir hani parayı masrafı azaltarak bir oradan bir yol bulma çabası olabilir gibi gözüküyor.
Masrafı azaltırsa bu arada, hani, bunların da e-sporu eğer şey olursa daha rahat bir şekilde kendilerini o tarz şeylere yönlendirme ihtimalleri de olabilir. Hani, e-spora.
E-sporda daha geniş bir kitleye erişebilirler diyorsun.
Hı hı.
Yani daha fiyatlar inerse evet öyle bir olasılık da ortaya çıkar.
Evet.
Yani şu an var dünyada FIFA turnuvaları vesaire var ama tabii çok da yaygın değil açıkçası. Çok da yani üst düzey bir oyun değil e-spor bazında baktığımızda.
Hı hı. Bir de, hani, bunu da konuşmuştuk tabii de, dediğim gibi diğer franchise'lardan da, hani, NFL'dir şeydir falan kendilerini ayırırlarsa onları da aynı şekilde e-spora ya da daha fazla kitleye ulaştırma ihtimalleri olabilir bu şekilde.
Hı hı. Aynen öyle. Daha ucuza satıp daha fazla kitleye erişebilirler.
Hı hı.
Bu doğru bir yöntem. Umalım öyle olsun. Yani fiyatlar insin. Adı FIFA olmasın, adı EA Sports olsun ama 400 lira değil 200 lira olsun. Bence gayet makul.
Aynen. Zaten EA başka yerlerden para alacaktır sizden. Siz rahat olun o konuda.
<laughs> Onu da söyledikten sonra bir sonraki konumuza geçebiliriz. Burada da Rockstar'a gidiyoruz. Aslında yine bir para tuzağı şirket. Aslında yani sayılır.
<chuckles> Yok, bu o kadar değil ya.
Çok da şimdi ya EA kadar olan hiçbir şirket olamaz da.
Hı hı.
Şimdi asıl olay daha yani bir süredir zaten bunun dedikodularını duyuyorduk. GTA trilojisinin GTA 3, Vice City ve San Andreas'ın remake'inin yapılacağı, remastered'ın yapılacağı dedikodusu vardı. 1,5 aydır falan konuşuluyor bu. Ya bir iki aydır. Bu artık neredeyse netleşti. Yani Rockstar resmi olarak açıklamadı ama Rockstar Launcher'a GTA Trilogy Remastered diye bir oyun yeri alanı ekledi ve bu da teknik olarak Rockstar'ın biz bu oyunların remastered'ını yapıyoruz deme şeklidir diye varsayıyor herkes.
Hı.
Çok da normal olarak.
Büyük ihtimalle öyle, evet.
Bir zahmet.
GTA 3'ten San Andreas'a kadar galiba, aynen.
3 Vice City ve San Andreas.
O üçü sadece. Yani bunların remastered'ı güzel olabilir. Bir San Andreas oynamadım galiba ben bunlar arasında.
Ben bir tek 3'ü oynamamış olabilirim. Yani oynadıysam da çok hatırladığım bir alanım değil.
Eski o ya, o yüzden. <chuckles>
Yani GTA Vice City defa yani internet kafe çocuğuyduk ya. Bunlar bizim çocukluğumuz, o yüzden açıkçası remastered ama nasıl yapacaklar? Ben onu çok merak ediyorum.
Ya, son zamanlarda remastered'lar şey oluyor sadece, hani, öyküyü tutuyorlar. Belki 1-2 ekstra bir şey ekliyorlar oyunun içine.
Ya oyunu çok kalitelileştirmiyorlar.
Grafikleri düzeltip aynı oyunu veriyorlar.
Hı. Ya şöyle, zaten ben hikayesinin değişmesini beklemiyorum ama Vice City'nin grafiğindeki düzeltme çok yararlı olmayacaktır. Vice City bence sıfırdan yapma gerekiyor. Yani mesela şeydeki gibi Diablo 2'nin güncellemesi gibi olması aslında hiçbir şey katmaz o oyuna. Bence, benim düşünceme göre.
Yok, zaten o şekilde olmayacaktır büyük ihtimalle. Şöyle olacaktır: Oyunun dediğim yani zaten konuştuğumuz gibi, hani, mekânları falan aynı tutacaklardır, grafiklerini artıracaklardır.
Hı hı.
Kontrollerini biraz daha düzelteceklerdir. Bir onun kontrolleri çünkü biraz komikti yanlış hatırlamıyorsam.
Hiç hatırlamıyorum, olumsuz bir şey.
O şey değil ya, hani, ben en azından bir şey yapmaya çalışırken sürekli karakter farklı bir şey yapıyordu nedense. Bana öyle geliyor da olabilir. Ben fail'liyor olabilirim, o ayrı mesele. Ama, hani, büyük ihtimalle, hani, bu remastered dediği grafikleri toparlayıp oyun kontrolünü, oyunun UI'ını, şeyini falan düzeltip yani şu anki standartlara çekip aynı oyunu sunmak olacaktır.
Hı hı. Ya öyle olması beklenen bir şey ama yani hani mesela San Andreas'ı yapmak çok daha olası. Ama San Andreas çünkü hani günümüze çok yakın bir teknolojiyle yapıldı ama Vice City mesela çok uzaklarda.
Hı hı.
O yüzden bu arada San Andreas'ı oynamadım dedin. San Andreas kesin oyna. İnanılmaz keyifli bir oyun. Onu da önereyim. Bunda bu arada şöyle bir şey var. Şimdi geçti bu zaten bu remake'lerin yapılması şöyle başladı Rockstar'da. Geçtiğimiz yıl Take-Two Mafia serisinin ilk oyununun remake'ini yaptı ve bu da gayet olumlu sonuçlar aldı ki Mafia serisi de inanılmaz sevilen bir oyun serisi.
Hı.
O yüzden aslında biraz da başlamış bir serüven olabilir ama insanlar GTA 6 beklerken remastered'lar ne kadar mutlu eder tartışılır.
Evet, yani şey sıkıntısı var şu an, yeni oyun yapmak şu an çok riskli. Hatta Cyberpunk'tan sonra çoğu yeni oyun yapan firma zaten önceki planlarını şu an bitirmeye çalışıyor.
Hı hı.
O Cyberpunk'ın o şey fail'ı vardı ya hani, oyun çıktı, hazır değil, hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet.
Herkes şu an ondan korkuyor biraz da olsa.
Ya makul ama yani GTA 6 yani bir zahmet bir 10 yıldır falan üzerine çalışıyor olmaları gereken bir şey. Hani 5 çıkalı sanırım 5 çıkalı sanırım 6 yıl 7 yıl falan oldu.
Biz şeyi konuşmuştuk ama Oldu.
Tam
Cyberpunk'ı konuşmuştuk ama kaç, 12 sene mi kaç sene öncesindenmiş aslında. Biz, hani, Cyberpunk ismini gerçekten duyduğumuzda Cyberpunk'ın çıkmasına 1 sene, 2 sene falan vardı.
aynen. Biz 2019'da aslında ben ilk defa 2019'da duydum çok garip bir şekilde.
Hı hı.
Ama belki de o zaman o kadar çok takip etmiyorduk. O da olabilir.
O da olabilir tabii. Ama, işte, hani, şu zaten şu son zamanlardaki COVID şeysi olan şeyi pandemi olayından dolayı da işler biraz aksıyor gibi duruyor çoğu stüdyoda. Belki de 6'yı o yüzden riske atmak istemiyorlar şu an için. Bir de ellerinde GTA 5'in oturmuş bir şey sistemi var, online sistemi var.
Bir de GTA 5 hala çok iyi oyun.
Belki onu da bozmak istemiyor olabilirler yeni oyun yaparak.
Hı hı. Yo, çok doğru. Hala çok iyi oyun ve dediğin gibi yani online'ı ciddi anlamda başarılı ve hala deli gibi de oyuncusu var yani. O yüzden bu konuda destek veririm ama Çok da artık insanları bekletmemek lazım. 6 yıl, 7 yıl, birkaç yıl hatırlamıyorum. Çok iyi bir süre yani bir yeni bir oyun için.
Hı hı. Evet.
Yani üzerinde de çalışıyorlardır umalım ki. Yani bu sene GTA 6 muhabbetleri dönmeye başladı ama hani öncesinde de üzerinde çalışmışlardır inşallah diyelim.
Çalışıyorlardır büyük ihtimalle ya. Hiç söylemeseler bile.
Ama Remastered muhabbetine dönecek olursak da Vice City ve San Andreas benim için keyifli bir alan. GTA 3'ü hiç hatırlamıyorum. O yüzden beklemeli miyiz çok bilmiyorum.
Oynamışsındır büyük ihtimalle de hatırlamıyorsundur sadece.
Kesin oynamışımdır da hiç yani gram yok şey hafızamda.
<chuckles>
4 var mesela da şey yok, 3 yok dedikten sonra o zaman Rockstar'ın diğer bir konusu. Aslında çok da çerez diyebileceğimiz bir konu. E3 2009'da tanıtılan Agent oyunu 12 yıl aradan sonra iptal edildi diyebiliriz. Aslında resmi olarak iptal edilmedi ama GTA Trilogy'nin Rockstar Launcher'a eklenmesinden sonra Agent da Rockstar'ın web sitesinden silindi aslında. Bu şekilde de Agent'ın aslında hiç çaktırmadan yok edilişini izlemiş olduk. Şimdi yani şöyle bir şey var. GTA serisi, trilojisi remake yapılmayabilir, Agent yapılabilir, her şey olabilir. Çünkü bunlar resmi olarak Rockstar'ın açıklamaları değil. Sadece sitede oluşan hareketlilikle birlikte insanların yaptığı çıkarımlar ama ya bu oyunda bir şekilde sildiler aslında çaktırmadan ki ya 12 yıldır en son adını E3 2009'da işte söylemişler, orada duyurmuşlar. Oradan sonra hiç konuşulmamış.
Yani, şu an şey yapmak istemiyorlar büyük ihtimalle, hani, ona kaynak harcamak istemiyorlar. Belki bu remaster'lar üzerinde çalıştıkları için.
Hı hı.
Öyle bir ihtimal olabilir. Ne zaman çıkacağı zaten, hani, hâlâ belli değil galiba onun. Ne kadar ilerlediler o projede o bile belli değil büyük ihtimalle.
Yani E3'te E3 2009'da dediğim gibi tanıtıp sonra bir daha hiç üzerinde konuşmamışlar aslında.
Hı hı. E3 için hazırladıkları bir kısmı vardır. Büyük ihtimalle şu an bile hâlâ o hazırdır sadece başka bir şey hazır olmayabilir.
Hı hı. Ya bir çeşit casus oyunu olacakmış bu arada ama olamamış.
O yüzden
Tabi bu hı.
Biraz arka plana almış, şey yapmış da olabilirler bu arada. Hani, şimdilik arka plana alıp daha sonra için plan yapıyor olabilirler bu oyun hakkında.
Ya 2009'da tanıtılan bir oyunu 21'e kadar çıkarmamışlarsa 21'den sonra da bence çıkartmazlar. Ben öyle düşünüyorum. Ek olarak bu da arada bir de hani yani Max Payne'leri var, başka bir ton oyunları var, GTA serileri var.
Hı hı.
Yani hani çok fazla büyümüş oyunları var. Riske girmezler. Yani Max atıyorum Agent'ı çıkartmak yerine Max Payne'in yeni oyununu çıkartırlar. Hani o riske değmez.
O da olabilir.
O yüzden belki vazgeçmiş olabilirler. Belki dediğin gibi şu an kaldırıp sonradan çıkartabilirler ama böyle bir planları da vardı ve rafa kalktı diyebiliriz aslında.
Ya, şöyle bir şey de olabilir. Şimdi bu 2009'da sonuçta tanıtılmış. 2009'un teknolojisiyle hazırlanmaya başlamış bir şey. Yeni teknoloji bayağı değişti.
Hı hı.
Belki ona uydurmak için başka öyküler, başka altyapı hazırlıyorlardır da adını aynı tutup farklı bir şekilde çıkarma ihtimalleri olabilir.
İhtimal var. Ama yani Rockstar'ın da şu anlık GTA trilojisini remake, remastered yaptığını ve Agent'ı rafa kaldırdığını bu şekilde söyleyebiliyoruz. Dedikten sonra aslında bugünkü konularımız burada bitiyor. Eklemek istediğin bir şeyler var mı Sercan?
Eklemek istediğim başka bir şey.
EA'ye sallıyordun en son.
Ya, o şakasına ya, hani, sonuçta, hani, EA parasını alıyor gene de sanki diğer oyunlar yapmıyor bunu.
<laughs>
Çoğu oyun artık
Yani ya EA kadar yapmıyorlar şimdi yani çok da.
Ya, şimdi düşünürsen LoL'ün mesela, hani, ya skin falan alıyorsun sonuçta.
Evet.
Hani, o güzel, görüntüsü güzel. Büyük ihtimalle, hani, EA'de de aynı şey, hani, sonuçta oyunu daha iyi oynayabilmek için alıyorsun bazı şeyleri. O yüzden, hani
Katılıyorum. Ama LoL'de mesela oyunu daha güzel oynamak için değil de daha hani hoşuna giden şekilde oynamak için.
Ama, hani
Ama EA sana artı sağlayacak şeyler satıyor.
Ya,
Yani pay to win'e dönen iş kısım sıkıntı.
Evet. Mesela ben Genshin oynuyorum. Genshin de sonuçta pay to win oyunu. Normalde free oynuyorsun ama, hani, parasını verirsen bütün karakterlerini alabiliyorsun. Bütün karakterlerini maksimum seviyeye çıkarabiliyorsun. O yüzden, hani, şu anki oyunlar öyle satıyor aslında düşünürsen.
Yani ya bu çok zaten önemli bir konu değil aslında. Yani şu an onların daha önemli dertleri var görünürde. Dedikten sonra aslında benim söyleyecek çok da bir şeyim kalmadı.
Bende de çok bir şey yok.
O zaman videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim Sercan'ın deyimiyle. Ve tabii Gamer Gang çetesine tırnak içinde katılmak için de abone olmayı ihmal etmeyin.
Doğru.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkürler.